Erman, bak bu böyle olmaz. Bana dün akşam neler olduğunu anlatır mısın, gizlemeden, saklamadan? Macit, dün her şeyi anlattım işte sana. Biliyorum aşkım. Ama benden bir şey saklıyormuşsun gibi. Dün annemle konuştuktan sonra bir tuhafsın. Dün geceden beri düşünüyorum. Ne oldu? Sana ne söyledi? Anlat lütfen. Macit. Annen. Annenle ne konuştuysak hepsini anlattım işte sana. Neden böylesin peki? Sanki benim sevdiğim gitmiş yerine gergin, tedirgin birisi gelmiş. Annenle konuşunca aklıma babam geldi kendi evime gidememek beni gerçekten çok üzüyor. Bu yani bu kadar. Sevgilim... ...üzülüyor olabilirsin ama lütfen beni de anla. Bir şey varsa öğrenmek istiyorum. Bilmediğim hiçbir şey yok. Tamam mı? akşam görüşürüz. Görüşürüz. İnci, ben kalkıyorum. Güle güle Kerim. Macit. Oğlum. Günaydın anne. Günaydın. Dün Neriman'la buluşmuşsunuz. Evet. Bana neden söylemedin? Anne. Bana neden söylemedin dedim. Söyleyemezdim Macit. Baba. O çocuk. Macit burada bu mahallede mi yaşıyor? Baba bak. Asıl sen bana bak. Bunca sözümüz çiğnendi. Onu burnumun dibine getirdin mi, getirmedin mi nereye? Macit'i buraya ben getirmedim baba. Sen getirdin. Öyle mi? Öyle. Macit artık bu mahallede hiç tanımadığı insanlarla birlikte yaşıyor. Kendi işini bıraktı. Başkalarının yanında çalışıyor. Ne için biliyor musun? Senin kızın için senin kızın ne kadar çok sevdiğini ispat etmek için yapıyor bunu. Hem de hiç şikayet etmeden. Baba dur. Lütfen dinle beni. Lütfen. Macit bak beni dinlemen lazım. Evet anne seni dinliyorum. Bak Macit, ben bunca sene... Anne yine bunca zamandır yaşadığımız evden ve bizden uzaklaştık konularına bireceksen yapma. Bunları konuştuk da anamca. Ne? Anne, neler olduğunu anlatacak mısın? Macit... Lafı dolandırma. Neriman ne olduğunu söylemiyor ama sen söyleyeceksin. E, e, biz bir şey konuşmadık. Ne konuştuğunuzu öğreneceğim anne. Göreceksin, hepsini öğreneceğim. Macit'in kendini affettirmek için nasıl çırpındığını görmüyor musun baba? Buna söyleyecek hiç sözün yok mu? Ben de söz bitti artık Neriman. Ben de laf bırakmadım. Baba. Bak Neriman. Gül ağaçtan, ney kamıştan biter gelir. Söz nefesten, nefes candan. Sen bende ne söz, ne nefes, ne de can bıraktın.